Kalitesi vesaire vesaire. Yani LR aslında bir şey üretirken pek çok sertifikayı da aldıktan sonra bize sunuyor. Biz de tabii ki bu ürünleri kullanıp fayda gördüğümüzde daha çok çevremize tavsiye etmeye başlıyoruz. Şimdi aloe vera jellerinden başlayacak olursak öncelikle aloe vera saf yaprak jeli içeren gıda takviyelerimizden başlayacağız. Bunun en önemli özelliklerinden bir tanesi aloin içermemesi. Aloin içermeyen bir gıda takviyesi insan sağlığına zararlı bir içerik de barındırmıyor. Onun yanında tadının da çok çok daha yumuşak ve içilebilir kıvamda olmasını sağlıyor. Üstün kalite, zaten burada sertifikalarımız var. En modern aloe vera üretim tesisinde Almanya'da üretiyor. Sağlıklı ve lezzetli dediğimiz gibi. Şimdi birinci içeceğimiz ballı içecek. Peder Romano'nun tarifi bu ballı içecek. Uzun yıllarca kansere karşı araştırmalarını yapan bir kişi bu. Bunun tarifi alıp LR tarafından geliştirilmiş. %90 aloe vera yaprak jeli ve %9 bal içeriyor. Balın doğal tadı var içerisinde. Çiçek balı kullanılıyor üretim aşamasında. Metabolizmamızı destekliyor. Hem bizim tokluk hissimizi arttırıyor hem de mide ve bağırsaklarımızda o aloe vera jeli koruyucu bir tabaka gibi midemiz ve bağırsağımızı kaplıyor ve bizim hücrelerimizi onarmaya başlıyor. Aynı zamanda da doğal şeylerin, probiyotik bakterilerin yaşaması için de en uygun ortamı bize sağlıyor. Hem genel sağlık için, bağışıklık sistemimiz için bu ürünü kullanabiliyoruz. Hem de hücre yenilememizi desteklemesi için kullanabiliyoruz. Özellikle mide problemlerinde, bağırsak problemlerinde kullanabildiğimiz çok güzel bir takviye. Balın antimikrobiyal etkisinden de faydalanıyoruz bu gıda takviyesini kullanırken. Bu arada ben anlatırken hani eklemek istediğiniz tecrübeleriniz olur, sorularınız olur, iletebilirsiniz. Sivera yine benim en sevdiğim gıda takviyelerim.
Mercan Hanım, pardon böldüm.
Heh.
Soruları ve yorumları en sonda alalım.
En son.
Sunum bitsin, sonra hepimiz birbirimizi görerek rahatlıkla konuşalım.
Tamam. Tamam, okeydir. Şimdi Sivera benim göz bebeğim. En çok sevdiğim diyebilirim. Kızımı sağlığa kavuşturan gıda takviyesi. Bir kere öncelikle bizim kalp damar sağlığı sistemimiz için çok çok önemli bir takviye bu. Tam bir detoks ürünü diyebiliriz. Yani bizim damarlarımızdaki o atık maddeleri temizleyen, vücudumuzdaki atıkları dışarı atan çok güzel bir içecek. Kan damarlarını ve kan basıncını stabilize ediyor, destekliyor. Dolayısıyla tansiyon problemi olan kişilere bu gıda takviyesini düzenli kullanım için önerebiliyoruz. Yalnız kan sulandırıcı kullanıyorsa hem aloe vera'nın hem Sivera'nın kan sulandırma özelliğinden dolayı doktor tavsiyesiyle dozunun ayarlanarak kullanılmasını öneriyoruz.
Kardiyovasküler sistemi destekliyor. Örneğin ailede varsa böyle bir kalp problemi yaşayan, kalıtsal bir sorunu olan, bunu önlemek amacıyla aslında yine destekleyici olarak da kullanılabiliyor. Hücrelerimizi oksidatif strese karşı koruyor. Bu da demek oluyor ki stresten biraz daha arınmış bir hayat yaşayabiliyoruz. Böyle hafiften bizi rahatlatıyor diyebiliriz. Bunun yanında damarlara daha çok oksijen taşınmasını sağlıyor. Isırganın içerdiği silisyumla birlikte kolajen salgımızı bizim destekliyor. Hem cilt sağlığı için cildimizin daha güzel olmasına yardımcı oluyor. Hem de iç organ sağlığımızı destekleyen çok güzel bir takviye. Astım hastalığında biz aldık sonucunu. Son bir yıldır çok düzenli bir şekilde kızımda kullanıyoruz ve o şeyleri, astım makinalarını artık çok şükür kaldırdık rafa. Onun yanında varis problemlerinde yine destekleyici olarak kullanılabiliyor. Onun haricinde de genel bağışıklık sistemimizi de yine desteklemesi için kullanabiliyoruz. Çok güzel bir ödem attırıcı. Onun dışında iltihaplı romatizmada yine çok güzel iltihap söktürücü, idrar yolu enfeksiyonlarında yine destekleyici olarak kullanabiliyoruz. Şeftalili içecek çocukların ve şeker hastalarının çok rahatlıkla kullanabildiği, içimi çok kolay. Şeftalili içecek şeye benziyor, Ice tea'ye benzeyen bir tadı var. Çocuklar buna bayılıyorlar açıkçası. Vücudumuzu formda tutabiliyor. Tutması için hani şeker ilavesiz olması nedeniyle diyet yardımcısı olarak da yine kullanabiliyoruz. %98 aloe vera yaprak jeli bu ürünün. Dolayısıyla aloe vera'nın bütün faydalı özelliklerinden bu gıda takviyesiyle birlikte yararlanabiliyoruz. İşte zayıflamak istiyorum diyenlere birazdan da yine bahsedeceğiz. Şeftalili içecek Pro Mineral ve Pro 12 ile birlikte güzel bir takviye yapabiliyoruz. Ama tabii ki bunu direkt diyet ürünü olarak sunamayız. Diyetini yapar, beslenmesine dikkat eder, işte sporunu yapar. Ama güçsüz kalmamak için, bağışıklık sisteminin düzenlenmesi için, örneğin işte bir ayda 3 kilo verecektir, metabolizması yavaştır ama 5 kilo verebilmesi için, metabolizmasını bir nebze daha dengeleyebilmesi için kişilere bu ürünleri tavsiye ediyoruz takviye edici olarak. Hem de vitamin desteğini de sağlamış oluyorlar. Aynı zamanda aloe vera'nın amino asit anlamında da çok zengin olduğunu biz biliyoruz. Normalde almamız gereken 22 tane amino asit sadece anne sütünde ve yumurtada bulunurken bunun 20 tanesi bir kere aloe vera tarafından içeriliyor. Onun yanında 8 tane temel amino asiti içeriyor diyeyim. Dolayısıyla biz diyet yaparken kas kütlemizi de kaybetmeden daha sağlıklı bir şekilde aslında zayıflamamıza destek oluyor. En önemli özelliği de bu. Aloe vera'nın tüm içecekleri aslında bir diyet yardımcısı olarak kullanılabilir ama şeftaliliğe ilk özellikle başlarken şeker ilavesiz olması nedeniyle öncelik verilmesini tavsiye ediyoruz.
Zencefilli içecek 6 bağışıklık arttırıcı ile zenginleştirilmiş. 3 kat bağışıklık sistemimizi destekleyecek çok muhteşem bir gıda takviyesi. Babam Covid geçirdiğinde ilk sipariş verdiğim ürünlerden bir tanesiydi ve kan sulandırıcı yine kullanmasına rağmen doktora danışarak bu ürünü tam dozuyla alabildi. Zencefil, bal, limon zaten bizim vazgeçilmezimiz. Yani Türklerin herhalde sofrasında hep zencefil, bal, limon mutlaka vardır. Bir kış aylarında bağışıklığı desteklemek için hafif öksürük varsa, hafif soğuk algınlığı varsa özellikle bolca tüketilir. Bunu bir kere eklemişler. Bunun yanında C vitamini, çinko ve selenyum özellikle Covid döneminde doktorların şiddetle tavsiye ettiği bileşenlerden. Önleyici olarak hasta olmadan kullanmamız tabii ki bizim çok çok daha yararımıza. Bir kere mevcut bağışıklık hücrelerimizi güçlendiriyor. Yeni bağışıklık hücrelerinin aktive edilmesi üretimini sağlıyor. Daha hızlı tepki veren uyarıcı bağışıklık sistemimize sahip olmamıza yardımcı oluyor. Meltem Hanım'ın bağışıklıkla ilgili değindiği çok önemli bir nokta var aloe vera'da ve ben bunu araştırdım. Siz de mutlaka girin ve internetten araştırın. Doğada asamennan denen bir içeriği içeren belli bitkiler varmış ve bunlardan bir tanesi aloe vera. Bu da bizim direkt bağışıklık hücrelerimizi uyararak hastalıklara karşı daha çok savaşıyor olmamızı sağlıyor. Bu da bir dipnot ve bitkisel içeriklerinde normal kimyasal gıda takviyelerine göre %49 daha emiliminin fazla olduğu ve bizim daha çok yararlandığımızda bilimsel çalışmalarca gösterilmiş deyip geçiyorum. Master Drink, sanırım Master Drink ile ilgili burada konuşacak çok fazla arkadaşımız var. Bizim çok sevdiğimiz, çok da güzel sonuçlar aldığımız ürünlerden. Defne de çok seviyor içeriğini, tadını. Şimdi bir kere içinde B vitamini ve türevleri var. B12 yoğunluklu olmak üzere bizim zihinsel faaliyetlerimizi destekleyecek bir gıda takviyesi. Halsizlik, yorgunluk, bitkinlik. Yataktan çok yorgun kalkıyorum, kolumu kaldıracak halim olmuyor. En ufak bir harekette hemen yoruluyorum diyen kişiler için mutlaka kullanılması gereken ürünlerden. Tüm ailenin kullanımına uygun, yani küçükten büyüğe herkes bu ürünü kullanabilir. Zihinsel işlevi destekler, oksidatif strese karşı korur. Bu da demek oluyor ki bizim enerji metabolizmamıza yardımcı olur. Örneğin bununla ilgili işte antidepresan kullanan kişilerde bunu da takviye olarak kullandıklarında doktor kontrolünde bir süre sonra antidepresanı bıraktıkları ve normal yaşantılarına geri döndükleri de gösterilmiş. Tabii biraz LR'ın da psikolojiyi tedavi edici tarafını da unutmamak lazım. Yorgunluğu, bitkinliği azaltmaya yardımcı oluyor. B vitamini dediğimiz gibi zihinsel sağlığı destekliyor. Örneğin Alzheimer hastalarında hastalığın ilerlemesini önlediği de söyleniyor. Bir de Japon madımağından üretilen, yani Japon poligoniumu ekstresinden üretilen resveratrol. Bunu da mutlaka not alın ve internetten araştırın derim. Kansere karşı koruyucu olduğu, bağışıklık sistemini güçlendirdi ve pek çok faydasının olduğu söylenmiş.
Yeşil çay katkısıyla bir kere metabolizmamızı yine destekliyor ve kilo kontrolüne yardımcı. Defne de benim anlattıklarımı çiziyormuş, resimden gösteriyor. Çok güzel anneciğim. Onun yanında işte klorofil içeriyor. Klorofil içerdiği için de östrojen salgısını destekliyor ve özellikle menopoz döneminde o menopozun belirtilerini önlediği söyleniyor.
Boyama.
Vita Daily, herhalde bu Vita Daily'yi çıktığından beri almayan iş ortağı yoktur diye düşünüyorum. Almadıysanız mutlaka alın, edinin. Dün müydü, evvelsi gün müydü? Annem arıyor beni heyecanla. Aycan, Aycan, Vita Daily'yi tavsiye etmelisin. Ne oldu anne? Ev taşıyorlar şimdi. Hiç yorgunluk hissetmiyormuş. Sürekli böyle eşya toplama şeyine girişmiş. Çok güzel canlılık veriyor dedi o da. Ben de bunu destekliyorum. Mesela yemek sonrasında Master Drink'te de bu geçerli ama Vita Daily'de ben bunu daha çok hissettim. Özellikle insülin direnciniz varsa ve yemek sonrasında böyle bir uyku hali basıyorsa bunu engelleyici özelliği var. Sabah saatlerinde aldığınızda gün içerisinde daha enerjik geçiriyorsunuz. Peki ne yapıyor bu takviyemiz? Bir kere içerisinde 21 tane sebze meyve var. Şimdi bizim gün içerisinde 21 tane sebze meyveyi manavdan alıp toplayıp aynı anda bir gün içerisinde yememiz mümkün değil. Enar bunu düşünmüş. Demiş ki ben bu sebze meyvelerin konsantrelerini alayım, birleştireyim. Bir gün içerisinde bir kişi bu kadar sebze meyveden yararlanacağı faydayı tek dozda faydalansın, en fayda edici hale getireyim demiş. İçinde neler var? İşte üzüm, elma, vişne, karamürver. Karamürver bir kere mesela hani bu dönemde Doktor Mehmet Öz bile söylüyor hani karamürver tüketin, karamürver tüketin. Karamürver var. Kuşburnu, yine C vitamini mesela. Çilek, böğürtlen, havuç, çakal eriği, yani buradan görebilirsiniz. Limon konsantresi, şeftali, kayısı, pek çok sebze meyve var. Bunun yanında B1, B2, B3, B5, B6, B12 vitamini, biyotin içeriyor. Saç ve tırnak sorunlarında, tırnak kırılmaları, saç dökülmeleri. Sivera'da mesela onu söylemeyi unuttum. Yine saç ve tırnak sorunlarında silisyumdan dolayı yine onu da kullanabiliyorsunuz. İkisini birlikte de alabiliyorsunuz. Saçlarım dökülüyor. Rekapin kullanıyorum. Ona rağmen azaldı ama bitmedi diyorsanız kesin böyle bir ihtiyacınız var. Çünkü ben kendimde tecrübe ettim. Bunu aldıktan sonra tamamen kesildi. D vitamini yine bizim çok almamız gereken takviyelerden bir tanesi. Hem bağışıklık sistemimiz için, hem kansere karşı koruyucu olduğu için, hem de kilo verme sorununda mesela D vitamini eksikse deniyor ki kilo veremezsiniz. O yüzden D vitaminimizi bizim dengeli ve düzenli bir şekilde almamız lazım. Vita Daily'de de D vitamini ihtiyacımızın günlük %200'ünü karşılıyor. Folik asit, burada gördüğünüz besin, gıda şeylerin, vitamin ihtiyaçlarının tamamını karşılıyor arkadaşlar. D vitamini ihtiyacının da %200'ünü karşılıyor. Yine zihinsel faaliyetlerimizde B vitaminlerinden dolayı destekliyor.
Yine E vitamini de günlük enerji metabolizmamızı destekliyor diyebiliriz. Kırmızı meyve candır. Bol bol almak lazım. Şimdi burada tabii ben bayağı anlattım ama hani unuttuğum şeyler olabiliyor. İşte eklem, kemik, kas sağlığımızı destekliyor D vitamini içerdiği için. Stresimizi azaltıyor ve performansımızı arttırıyor. Detoks etkisi sağlıyor. Genel vücut sağlığına katkıda bulunuyor. Anneciğim <laughs> tamam, en son sana da söz vereceğiz.
Anne ya, çocuk bulurum, kaşık bulurum sayfalarda.
<laughs> Şimdi kimler kullanmalı peki bunu? Bir kere sağlıklı yaşamak isteyenler kullanmalı. Yoğun şehir hayatında olan gençler, yetişkinler, sürekli oturarak çalışanlar, sürekli hareket halinde çalışanlar, menopoz dönemindeki kadınlar, beslenmesi yetersiz olanlar, diyet yapanlar, vejeteryanlar, sigara içenler, büyüme dönemindeki çocuklar, kapalı ortamlarda olanlar ve güneşten yararlanamayanlar. Neden? D vitamini. Hepimiz zaten evlerimize kapandık. Dolayısıyla hani bunu mutlaka almamız gerekiyor diye biliyorum. Pro Minerals, yine bu da benim asla bırakmayacağım takviyelerden bir tanesi herhalde. Alkali diyetten örnek vereyim size. Şimdi hep bir tane kitap vardı işte alkali beslenmeyle, alkali diyetle ilgili. Öncelikle biz hani hücrelerimizi doyurmalıyız, vücudumuz sağlıklı olmalı, vücudumuz asidik olursa hastalıklara o derece açık oluruz. Yani aklınıza gelebilecek bütün hastalıkların asidik ortamda ortaya çıktığı söyleniyor. Ve vücudun asidik olması yediğimiz besinlerden bir kere birincisi çok yağlı veya et besleniyor olmak. Onun dışında işte sürekli strese maruz kalıyor olmak, uykusuzluk, böyle bir sürekli korku hali. Çünkü vücudumuzdaki hormonlar bir süre sonra asit üretimine geçmeye başlıyor. Ve bizim bağışıklık sistemimizi çökertiyor. Mesela işte çok üzgün olduğunuzda, psikolojiniz çok bozuk olduğunda birden hasta olursunuz. Bu tamamen vücudumuzun asidik olmasıyla alakalı. Hastalıklar birdenbire ortaya çıkmaya başlar. Pro Minerals de işte bunu dengeliyor. Vücudumuzdaki fazla asidi alıyor. Fazla asidi aldığı için vücut ne oluyor? Daha böyle dinç hale gelmiş oluyor. O halsizliğimiz, yorgunluğumuz ortadan kalkıyor. Almamız gereken bütün mineralleri alıyoruz. Kas, kemik ve iskelet sistemimiz için yine mineral içerdiği için bize faydalı. Bunun dışında işte laktoz, gluten içermediği için veganların ve şeylerin kullanımına uygun. Çölyak hastalarının yine kullanımına uygun. Sporcular ve spor yapmayı sevenler için uygun çünkü kas iskelet sistemimizi destekliyor bizim. Yine vücudumuzdaki fazla asidi aldığı için eğer beslenmenize de bir nebze dikkat ediyorsanız o fazla asidi çözerek aslında kilo vermeye de yardımcı. Neden? Asit çözüldüğü zaman yağlar da yakılmaya hazır hale geliyor. Yağların parçalanmasını da aynı zamanda destekliyor diyebiliriz.
Bu da hani yine benim çok kullandığım ve sevdiğim ürünlerden bir tanesi. Yorgunluğumuzu azaltıyor dedik. Sinir sistemimizin normal fonksiyonuna katkıda bulunuyor dedik. Burada görmüş olduğunuz minerallerin tamamını içeriyor. Zaten her birinin vücudumuza inanılmaz faydaları var. Elar'ın en sevdiğim özelliği. Ayrı magnezyum alacağımıza, ayrı bakır, ayrı krom, ayrı işte sodyum vesaire bunların takviyelerini alacağımıza her birini günlük bir insanın alması gereken miktarları tek bir gıda takviyesinde birleştiriyor. Hem cebimize faydası var hem de pratik bir kullanımı var açıkçası. Bir de mesela hani şey deniyor işte alkali yapmak için İngiliz karbonatını karıştıralım suyu öyle içelim falan filan. Uzun vadede kullanıldığında bunun mideye zarar verici etkileri olduğu için çok da önerilmiyor bu. En iyisi hani bilimsel çalışmaları yapılmış mineralleri aynı anda alabiliyor olmak. Reishi mantarı, bu benim hani yine çok sevdiğim ve canlılık veren, bağışıklığımızı destekleyen ürünlerden bir tanesi ve faydası da çok fazla. Jel içeceklerle aynı anda kullanılması önerilmiyor. Çünkü hani benzer yapıya sahip olduğu için bir dönem jel içecek kullanıp bir dönem reishi mantarı şeklinde dönüşümlü olarak kullanabiliyorsunuz. 30 kapsül bir ay gidiyor. Günde bir tane almanız yeterli. Günlük C vitamini ihtiyacının %75'ini karşılıyor. Ölümsüzlük mantarı olarak biliyoruz bunu. Doğada serbest halde bulunan reishi özlerini toplayarak Elar bir kapsülde bunları birleştirmiş. Yine hücrelerimizi oksidatif strese karşı destekliyor. Normal kolajen oluşumunu destekliyor. Bu da demek oluyor ki iç organ sağlığımız, cilt sağlığımız, cilt problemleri, egzama, sedef vesaire gibi rahatsızlıklarda ya Sivera'yı ya da bunu tavsiye edebiliyoruz. Bütün ailenin kullanımına da uygun. Pro 12, 12 değerli bakteri içeren, her şekilde patentli, taklit edilemez, eşi benzeri olmayan bir gıda takviyesi. Kapsül başına 1 milyar bakteri içeriyor ve patentli bir kapsüllemesi var. Şimdi bir probiyotiğin maksimum fayda sağlayabilmesi için bu probiyotiğin mutlaka bağırsaklarda çözülmesi gerekiyor. Midede çözülmesi istenmiyor. Elar da bunu düşünmüş ve demiş ki ben bu probiyotiğe çift mikrokapsül koyayım. Bir tanesi mide asidinden etkilense de diğeri etkilenmesin, bağırsaklarda çözülsün ve ben bakterilerin tamamından en faydalı şekilde yararlanabileyim. Bu birinci özelliği. Bir diğer özelliği prebiyotik dediğimiz probiyotiklerin besinlerine sahip olması. Yani probiyotikler bizim bağırsaklarımıza geldiğinde o besinden faydalanarak aslında 1 milyarın da üzerine adetlerini çoğalarak çıkartabiliyorlar. Ve ne yapıyor bu? İşte bağırsak sağlığımızı destekliyor.
Hep bunu örneği veriyorum mesela, işte evimizde çöpleri atmazsak sineklenme ve kokma meydana geliyor. Bağırsaklarımızı da sağlığına dikkat etmezsek vücudumuzu da hastalıklara açık hale getiriyoruz. Dolayısıyla bunu da yine belli dönemlerde özellikle antibiyotik kullandıysak mutlaka antibiyotik kullanımının hemen arkasından probiyotiği hatta birlikte desteklemek gerekiyor. Çünkü antibiyotikler biliyorsunuz ki bizim bağırsaklarımızdaki bakterileri yararlı bakterilerle birlikte öldürüyorlar. Onun yanında bağırsaklarımız artık bizim birinci beynimiz. Astım, alerjik rahatsızlıklardan tutun da otizme kadar pek çok bilimsel çalışma vücudun probiyotiklerden yoksun olduğunda hastalıklara açık hale gelebileceğini söylüyor. O yüzden bizim mutlaka probiyotikle desteklememiz gerekiyor.
Anlatırken kartı gösterdim.
Gluten içermiyor yine ve mikroenkapsülasyon bakterilerin mideden bağırsağa sağlıklı geçişini kolaylaştırıyor. Slaytları hızlıca geçiyorum. Burada detaylıca söylemiş bir tane görsel var. Onu yine paylaşırız. Hangi bakterilerin neye yaradığıyla ilgili. Ama bununla ilgili hani şeye söyleyebilirim. Osman Müftüoğlu'nun bir tane videosu vardı. Demişti ki bu bakteriler varsa probiyotiğinizde hiç beklemeyin, alın. Her birinden fazla fazla LR eklemiş ve bizim sağlığımız için kullanımımıza sunmuş. Bu kadar liderim.
Evet, teşekkür ediyorum. Tam düşündüğümüz sürede bitirdik. Süper oldu.
Ben de anlatmak istiyorum abi.
Sunumu kapatabilirsin. Ağzına sağlık, çok keyifliydi.
Teşekkür ederim.